Tosun Paşa önüm sıra gidiyor arkadaşlar. Bulut Azap neredeler? Oradalar. Bakın görüyor musunuz? Ya ekran bir de bozulmasa ne var? İkisi de bayağı bir uyumlu arkadaşlar. Bizim Bulut aynı çitaya benziyor ya. Zayıf, sallı. Böyle atletik bir şeyi var, vücudu var Bulut'un. Renkler de çok güzel ikisinde arkadaşlar. Vallahi süperler. Böyle bu tek evin oradan ağrı çıktık. Bu tarafa doğru gideceğiz. Onlar da oradan oradan geldiler. Fındık köstebek çıkaracak. Köstebek yere kazıyor. Azap Paşa da başını bekliyor. Eşleşme olmuyor arkadaşlar. Eşleşme olmuyor. Barutu koymuyor. Babasını da koymuyor. Bulut. Azap da zaten azabın altında bir duruyor. Sonra azaba da ters yapıyor. Keklikler uçuyor arkadaşlar. Keklikler tam şurada uçtu. Hadi gidelim hadi. Azap da yoruldu arkadaşlar. Yani buraya çıkmak da bir dert arkadaşlar. Gerçekten bu dağ bayırı çıkmak bir dert. Bulut öyle koku sürüyor arkadaşlar. Bakın barut orada gidiyor. Orada koku sürüyor. Bulutla Azap da burada. Deredeler. Barut. Azapla Bulut da Barut'a doğru gidiyor. Şimdi şuradaki tek evin oraya gideceğiz arkadaşlar. Tek eve doğru gideceğiz. Bakalım ala köpek orada mı? İnşallah ala köpek orada değildir. Oradaysa yine hırgür çıkar. Bizimkiler ta yukarıya çıkmışlar. O tek eve yaklaşmışlar. Azap da buradan gidiyor. Anca gidiyor Azap arkadaşlar. Azap yaşlı olduğu için hayvan anca gidiyor. Onlar yetişemiyor tabi. Ben de yetişemiyorum haliyle. Azapla tın tın gidiyor yavaş yavaş. Böyle. En sonunda çok şükür çıktık arkadaşlar ya. Ya bu tepeler çıkmak var ya bir ölüm ya. Vallahi ölüm arkadaşlar. Bu arada herkese merhabalar.
Az önceki videoyu bitirdim. Şimdi bu yeni video arkadaşlar. Bakın Barut yine hala köpeğin olduğu yere tin tin gidiyor. Hala köpek gözükmüyor ama herhalde yok orada. İnşallah da yoktur. Hala köpeğe görür görmez dalıyor arkadaşlar. Özellikle Barut gidiyor gitmez dalıyor. Diyorum ya, Barut bir azaba bir de babası gibi öyle şey yapmıyor. Yani dikilmiyor. Onun harici hangi köpek olursa olsun kesinlikle gider gitmez dalıyor arkadaşlar. Bu huyu kötü. Gider gitmez hemen köpeğe dalıyor. Eşek oğlu eşek. Beni de beklemiyor. Bu güzel meşe ağacının altında şöyle geldim arkadaşlar. Şöyle şuraya biraz oturayım, görüyor musunuz? Ne güzel eline yapmış gibi. O kökten bir oraya gitmiş. Hem bu tarafa uzamış büyümüş. Ne kadar güzel ya. Bakın görüyor musunuz? Azap Paşa orada. Bulut. Otlar içinde. Görünmüyor bile zilli. Orada. Barut Efendi. O da orada. Şuraya şöyle 2 dakika oturup dinleneyim arkadaşlar. Vay be, Cenab-ı Allah neler yaratıyor ya. Ne kadar güzel yapmış. Meşe ağacı. Çınar. Allah bilir kaç yıllık bu ağaçlar. Büyüyor da büyüyor, uzuyor uzuyor. Şöyle biraz oturayım arkadaşlar. Sonra da videoya devam edelim. Biraz dinlenme zamanı. Arkadaşlar şu tek evi diyorum ya. Ne kadar güzel bir yerde. Banyosu, tuvaleti şu sağ taraftaki, bakın güneş enerjisi olan yer. Yani adam çok güzel yapmış arkadaşlar. Altı komple beton. Şurası şu ufak olan yer odunluk, kömürlük gibi bir şey. Kiler gibi, kömürlük gibi. Ev beton, beton diyorum ya. Taş duvardan örülmüş ev. Mükemmel yani arkadaşlar.
Yani burası aranıp da bulunmayacak bir yer. Bakın ya herhangi bir yakınında ev, mev hiçbir şey yok. Şurada sokak lambaları var tabi. İki tane sokak lambası var arkadaşlar. Biri şu, biri bir tanesi de şu ileride tam belli olmuyor. Hadi hoş, yoruldun mu oğlum? Manzarası güzel, havası güzel. Bugün biraz sert, çok soğuk arkadaşlar bugün. Yarın da kar yağışı gösteriyor. Bilmiyorum yağar mı yağmaz mı? Bakın Barut da bulut orada. Bulutun yukarı çıkıyor. Barut da orada bekliyor hala. Bekliyor ki ben geleyim gidek o tarafa. Vallahi daha o tarafa gidemeyiz. Hava soğuk, kapandı. Az önce güneş vardı. Şimdi güneş müneş de yok. Azap Paşa da burada. Azap Paşa yatacak yer arıyor herhalde. Bir de terledim. Soğuk rüzgar acayip vuruyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Azap Paşam geldi, poz veriyor. Kurt gibi vallahi. Azap tam kurt ya. Rengi mengi. Aferin benim oğluma. Aferin benim Azap'ıma. Diyorum ya geçen Barut'un babasının annesi boğdular ama bir tane diş geçirememişler arkadaşlar. Postu o kadar ki kalın yani derisi. Maşallah benim azabıma. Yaşlı maşlı ama vallahi bir tane diş geçmemiş. O kadar da yerde sürüklediler. Ona rağmen mesela dişi hep şu kasıklara falan girdi. Ona rağmen bir şey diş geçirememiş. Diyorum ya arkadaşlar bakın. Acayip bir derisi var. Şuna bakın. O kadar sert ki. Anlatamam yani. Benim oğlum. Benim paşam aferin sana. Senin bir yavrunu oğlunu atsaydık <coughs> çok iyiydi azap. Ama alamadık oğlum. Beceremedin. Bulut da durmuyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Tosunum geldi tosunum. Tosun Paşa biz gitmeyince geldi. Siz gelmezseniz ben gelirim eve doğru giderim diye. Tabii benim bunu şimdi yakalamam lazım. Nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Bu tosuncuğu. Şimdi de bulut oralarda geziyor. Alaya bakıyorlar. Acaba ala köpek orada mı değil mi?
Bir de barutun pozunu alalım burada. Tabi barut durur mu? Durmaz. Çünkü kamerayı aç açmaz barut fın. Heh, yattı benim oğluşum buraya. Yattı Tosun Paşa. Fındık, kurt kız. Gel bakayım. Gel yanıma gel. Cimcime. Tam cimcime ya. Çok pratik, çok hızlı, çok atik, çok akıllı. Acayip zeki bir hayvan arkadaşlar bu bulut var ya. Bulut gerçekten maşallah bin kere çok zeki bir hayvan. Şimdi bunları alayım. Yavaş yavaş eve doğru gidelim. Çünkü hava da soğuk arkadaşlar. Hava bayağı bir soğuk. Barutu yakalayıp hemen kayışa bağlamam lazım. Bakın adını söyler söylemez hemen geri dönüp bakıyor. Çok akıllılar arkadaşlar. Acayip akıllılar. Hemen anlıyorlar. Şimdi kapatayım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda inşallah görüşmek üzere. Kusura bakmayın böyle biraz kısa oluyor ama soğuk gerçekten acayip soğuk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.